Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli köftenin kabuğu nasıl ıslatılıyor, içli köfte nasıl yapılıyor tarifi sizlerle paylaşacağım. 4 bardak bulgurun incesi, 4 bardak da yarmanın incesi arkadaşlar. Bu bize Mardin'den geliyor bu yarmanın incesi. Bunun sayesinde içli köftenin malzemesi güzel oluyor. Tadı da güzel oluyor. Yapışması da, hamuru da ona göre güzel oluyor. 4'te yarmanın incesini koyduk. Şimdi şöyle bir kaşık dolusu tuz. Şöyle bir çaydan dolusu fokur fokur kaynadı. Çaydan da suyun şöyle ıslatıyoruz. Bütün çaydandaki suyu döktük. Şimdi 15-20 dakika demlensin. İç malzemesine geçelim. Kıymamızı, soğanımızı içine hazırlayalım. Evet arkadaşlar, soğanımızı koyduk ocağa. Şimdi her yemekte önce yağın içine tuz atıyorum. Soğan kavurmada içli köfte için çok sulanmaması için sonunda tuzumu atacağım. Şimdi bir kaşık dolusu nane, bir kaşık dolusu kekik, bir kaşık dolusu isot, bir demet de maydanoz. Evet arkadaşlar, içli köftenin yağı zeytinyağı değil de normal ayçiçek kullanıyorum. Şöyle az bir şey döktüm. Çünkü kıymamı ayrı kızartacağım. Kıymaya da az bir yağ koyacağım. Onun için çok yağlı olmasın.
Soğanımız suyu bitene kadar kavuracağız. Sonra ayrı kaba alacağız. Sonra kıymamızı kavuracağız. Soğanı kıymayı beraber kavurursan tadı güzel olmuyor. Ben yıllarca ne böyle yapıp sattım. Dükkanımda, iş yerimde de öyle sattım. Herkes nasıl içi hazırlayın diyerekten soruyordu. Onun için kıymanın içine soğanı da atarsan güzel olmaz. Soğanın içine kıymayı da atarsan güzel olmaz. İkisini ayrı kavuracaksın. Sonra birleştireceksin. Şimdi iyicene soğanımız kavrulsun. İyicene suyunu bitsin. Ondan sonra kıymamızın kızartmasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle soğanımı çukur yaptım. Kenara soğanları çektim. Ortasına su doldu. Bu tuzsuz hali. Tuz atarsan daha çok sulanıyor. İyicene suyu bitene kadar bu su bitmesi lazım. Yoksa soğanın tadı kötü oluyor. Sanki bir bardak içine su koymuşsun. Bak arkadaşlar, görüyorsunuz. Soğan kendiliğinden böyle suladı. Sulandı böyle. Bu su bitmesi lazım. Bu su bitene kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, suyu bitti. Soğanımız yarı yarıya azaldı. Kıyma ile buluşunca daha da azalacak. Şimdi onu ayrı tabağa alalım. Ayrı kaba alalım. Sonra kıymamızı iyicene kavuralım. Sonra soğanımızı üstüne döküp karıştıracağız. İyicene birbirine tat versin. Evet arkadaşlar, soğanımı ayrı tabağa kenara aldım. Kıymam yağsız, kasapta kendim çektirdim. Az bir yağla kavuracağım. Şu kadar bir yağ yeterli. Önce bir çatal yardımıyla iyicene ezeceğiz. İyicene tane tane olana kadar karıştıracağız. Evet hanımlar, kıymamızı kavurduk, tane tane yaptık. Ortasını çukur yaptık. Ette kıymada su yok demeyin. Ortası 3-4 kaşık kadar suyu aktı. Bu su bitene kadar kavuracağız. Suyu bitince soğanı ile beraber buluşturup iyicene karıştıracağız. Evet arkadaşlar, suyu bitti. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz.
Mis mis. Bu şimdi 15-20 dakika soğanla kıymayı iyicene kavuracağız. Tuzunu koyduktan sonra biraz daha sulanacak. Şuradan da biraz daha su akabilir. İyicene kavuralım. Evet, suyu akmadı, iyi kavurmuşum. Suyunu bitirmişim arkadaşlar. Şimdi bu kadar tuz atıyoruz. Kabuğunda da tuz olduğu için fazla tuzlamıyoruz. İyicene kavuralım. İçli köftemizi dolduralım. Evet hanımlar, köftelik bulgurumuz iyicene şişti. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Şöyle 2 adet yumurta iyicene yoğurduktan sonra tepeleme bir kaşık da salça ilave edeceğiz. Şimdi iyicene sakız gibi yoğurup gelelim. Evet hanımlar, kabuğumuzu iyicene yoğurduk. Sakız gibi oldu. Şimdi bir kaşık tepeleme domates biber karışık salça atıyoruz içine. Şimdi bununla beraber de iyicene yoğuracağız. Sonra içli köftemizi dolduracağız. Evet, kabuğu salçayla buluşturup iyicene sakız gibi yoğurduk. Şimdi içli köftemizi doldurmaya başlıyoruz. Şöyle yumurta şekli kesiyoruz, yuvarlıyoruz. Sonra şu baş parmağımızla şöyle çukur yapıyoruz. İçimiz de iyicene soğudu. Şöyle ister kızartın ister haşlayın. Bu kabuk ikisine de olur. Şöyle Bu kızartması için arkadaşlar. Haşlaması için biraz daha kalın olması lazım. Suda patlamaması için. Haşlaması bu kadarlık yeterli. Çok inceltmiyoruz. Gene doyup tepeleme bir kaşık kıyma koyuyoruz. Bir tane şöyle sağ ceviz koyuyoruz. Bu haşlaması için arkadaşlar bütün içli köftemizi bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, içli köftelerimizi kızartmalık, haşlamalık. Şimdi bunu haşlayalım, bunu da kızartalım, gelelim. Evet arkadaşlar, haşlamayı haşlama yapacağız. Suyumuz kaynıyor. Kızartmayı da ayçiçek yağıyla kızartacağım şöyle. Bir bardak kadar yağ koyduk. Şöyle yağımız iyicene kızsın. Bismillahirrahmanirrahim. Haşlamayı atıyoruz. Şöyle hepsini atıp şöyle sallıyoruz. Şimdi kızartmayı atıyoruz. Şöyle elimizle yuvarlıyoruz. Sağa sola sıçramaması için şöyle her tarafı yağlansın. Şöyle çeviriyoruz. Sonra kızartmayı bırakıyoruz. Hepsini kızartıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son içli köftelerimizi kızartıyoruz. Haşlamamız da pişti. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi haşlamanın sosunu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar nane, bir tatlı kaşığı kadar kekik, Bir tatlı kaşığı kadar isot. Sosumuz bundan, haşlamanın sosu. Evet hanımlar, şimdi yaptığımız sosu haşlamanın üstüne döküyoruz şöyle. Yanına da en güzel şöyle dereotlu salatalık cacık çok güzel oluyor. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.